Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağız. P V P neden bitti, neden ne oldu ve bunlarla ilgili birazcık konuşacağız. Şimdi ilk olarak P V P neden bitti? Şu an fark ettiğiniz üzere bir sürü YouTube kanalı teker teker YouTube kanallarını bıraktığını ya da yeni kanallar açacaklarını ya da yeni bir içerik fikrine geçeceklerini söylüyorlar. Peki neden? Arkadaşlar, her yıl yaşanan bir telif mevzusu yine patlak verdi bu Bedwars camiasında. Özellikle CraftRise'da bu olaylar çok fazla oluyor. Bu yüzden insanlar artık bu durumlardan sıkıldı. Ve artık buradan kaçmanın yollarını arıyorlar. İnsanlar her böyle şeyler olduğunda artık YouTube'da burayı bırakmak istiyorlar. Çünkü artık insan sıkılıyor, biliyor musunuz? Yani ben yaklaşık dört yıldır bu YouTube içerisindeyim. dört yıl hatta, dört yıldan fazla oldu. dört yıl bir ay mı öyle bir şey oldu. Bu her yıl yaşanan bir olay ve artık hani insanlar bıktı artık. Ben de bıktım. Herkes bıktı. Şu adamı bir öldüreyim. Şöyle. Ya bu yüzden herkes içerik değiştirme fikrine artık yöneldi. Gerçeği söylemek gerekirse ben de artık bu içeriği değiştirme fikrine, fikrinden yanayım. Çünkü artık burada bir şeyleri değiştiremeyeceğini fark ediyorsun bir süre sonra. Çünkü her şey belirli bir düzene oturulmuş. Herkes aynı, belirli düzen. Başka yapabileceğim bir şey yok. Bu yüzden artık bizim de artık buradan ayrılma zamanımız geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bedwars izleyenler, Türk sunucularında oynayanlara. Ama artık bizim zamanımız çoktan geçti. Artık yeni YouTuber'lara, yeni saçma sapan olaylara <laughs> devam edebilirsiniz bizsiz. Neden böyle diyorum? Çünkü artık Türk sunucuları benim için tam anlamıyla önemini yitirmiştir. Türk sunucularında Türk oyuncular genelde rahatsız edici oluyorlar. Gerçi söylemek gerekirse. Yani ben bir daha Türk sunucularında oynamak istemem şahsen. Arkadaşlarımla oynar mıyım? Oynarım. Keyif alır mıyım? Alırım. Ama video çekmek ve oraya reklam yapmak ayrı bir şey artık benim için. Çünkü bana göre doğru olmayan şeyler var ve yapılabilecek hiçbir şey yok. Ve özellikle Türk sunucularına hedef alıyorlar bu telif olayları üzerinde. Özellikle de şu an bulunduğumuz server'a. Bu telif hakları her geldiğinde YouTuber'lar tekrardan bırakmak zorunda kalıyor ya da yeni hesap açıp tekrardan oynamaya başlıyor. Tekrardan aynı abonelere ulaşacaksın. Tekrardan bütün emeklerin çöp olacak. Yani ben bunu kaç kere yaşamama rağmen bütün oyun zevkim, bütün keyfim kaçıyordu. Hop, şunu atalım aşağı. Sen de aşağı nasıl düşmüyorsun ya? Bu da hepimizin artık P V P bırakma raddesine gelmesini sağladı. Ve size şöyle diyeyim. Telif atanlar kadar telifi savunanlar da suçludur. Bu kadar net. Çünkü telif doğru bir şey değildir. Ne kadar saçma şeyler yapmış olursa olsun. Telif doğru yol değil. Maalesef durum bu. Bir kişinin adaleti sağlanacak diye on kişi haksız yere onlarla uğraşıyor.
Bunu artık anlayın. Ve şunu söylüyorum. Telif atmasını isteyenler var böyle. Şuna telif atın, buna telif. Abi sevmiyorsanız izlemezsiniz. Bakın ben ne kadar sevmediğim insan var YouTube'da. Sevmediğimi açık ve net bir şekilde de söylerim. Ama o insanların telif yemesini bir gram bile istemem. Çünkü neden biliyor musunuz? O şeyi yaşadığınız zaman onu çok daha iyi anlıyorsunuz. O emeği verdiğiniz şeyin bir anda biri tarafından istediği zaman yok edilebileceğini fark ettiğiniz zaman o kadar üzülüyorsunuz ki. Ve bir daha burada yaşamak istemiyorsunuz ve bunu yapmak istemiyorsunuz. Ben bunu çok kez yaşadım. O yüzden herkes konuşsun abi. YouTuber'lar, herkes konuşmalı. Yani bana bir şey olmadı demeyin. Çünkü neden biliyor musunuz? Yarın size de gelir onlar. Bugün gelmez. Belki bir ay sonra gelir. Belki üç ay sonra. Belki de bir yıl. En sevdiğiniz zaman, en mutlu olduğunuz zaman gelir o. O telifler. O telifler geldikten sonra keyif almazsınız bu YouTube'dan. Sevdiğiniz insanlar bırakır. Sevdiğiniz oyuncular bırakır. Ve sonunda tamamen bir yalnızlığa gömülür. Her zaman da böyle olur. Şu an diyorsunuz ya, bu neden bıraktı? On, sizin dediğiniz canavar var ya mesela. Neden bırakmış olabilir sizce? Bu olaylar artık onu da sıkmış olabilir mi acaba? Benim tahminim her zaman o yöndeydi. Mesela siz diyordunuz neden bıraktı? Benim en büyük sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü beni bile, ya Bedwars oynayan beni bile, her gün sıralama kasan beni bile artık oyundan bıktırdılar. Artık oynamak istemiyorum. Böyle Türk sunucularına girdiğim anda keyif almamaya başladım. Bu olaylar o kadar fazla arttı ki her yıl oluyor ve bu olaylar ve hiçbir zaman da bitmeyecek. O yüzden bu olaylar bitmeyeceğini gördüğümüze göre bizim de artık bu, buradan kaçmamız gerekiyor. Çünkü keyif almıyoruz. YouTube benim için bir eğlence platformu. Benim için eğlenme. Para o kadar önemli bir şey değil şu an benim için. Şu an bir şekilde hayatımı devam ettirebiliyorum ya da idame ettirebiliyorum. Ama ben eğlenmeyeceksem burada kusura bakmayın yani. Hiçbir anlamı yok benim için buranın. Bu yüzden artık şöyle bir karar aldım. Ben artık Türk sunucularını bırakma kararı aldım. Hayallerim vardı eskiden, YouTuber tagı alırım alırım. Ama anladım ki gereksiz ya valla. Hiç gerek yok. Kendim eğlenirim. Arkadaşlarımla bundan sonra videolar gelecek. Farklı oyun videoları gelebilir. Yeni bir kanal açarım belki. Bunu hepsini size duyuracağım. Bilmiyorum, bakacağım. Bu kanalda beni destekleyen hepinize çok teşekkür ederim. Bu zamana kadar Bedwars oynadığım için destekleyenler lütfen abonelikten çıkabilir. Lütfen abonelikten çıksın. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben artık kendim olduğum için videoları atmaya başlayacağım. Yani elli izlenir, yüz izlenir. İzlenmezse derim ki yeni kanal açıyorum. Yeni kanaldan devam ederim. Ama bu kanal benim için her zaman anılarımla dolu olacak. Hepinize teşekkür ediyorum beni buraya kadar getirdiğiniz için. Sonuçta bu dört yıllık bir emek söz konusu. dört yılda bazı insanlar için bin sekiz yüz abone çok önemli bir şey olmayabilir. Ama benim için keyifliydi ya. Kendi hayat hikayemi ben burada yazdım. Kendi istediklerimi, kendi düşüncelerimi burada yansıttım. Ne kadar yansıtmak istediklerim olsa da bazı şeyleri anlatamadım. Bazı şeyleri anlatmam zamanı geldiğinde çok güzel olacak. Çünkü mutlu olacağım.
O yüzden artık sunucular benim için bitmiştir. Artık bilmiyorum, belki ileride Bedwars Hypixel'de mi oynarız, ne yaparız? Ben bu adamı nasıl alacağım? Asıl soru bu şimdi. Şimdi kırmızı şurada. Ben bu kırmızıyı aşağı düşürebilir miyim? Neyse birazcık şurada kaçacağım çünkü iki taraftan da adam gelecek. Ya şu adamı alabilir miyim diye düşünüyorum da çok zor be. Deneyeceğim abi ya. Ölürsem de öleyim, ne olacak. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Gel. Aha, C P S limiti yedi. Güzel. Diğer adımı da alayım. Bu arada konum bitti artık. Ben son konuşmalarımı yaptım. Hepinize teşekkür ediyorum cidden. Buraya kadar beni desteklediğiniz için. bin sekiz yüz abone olmak dört yıl için çok da büyük bir şey değil sizin için olabilir ama benim için çok önemliydi ve çok mutlu etti beni açıkçası. Şuradan bir ateş topu atarsam çok güzel vururum bu arada. Güzel. Of, çok canım gitti. Şimdi adam arkamdan gelecek, tamam mı? Hop hop hop. Ah be, neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Artık belki de son Bedwars videom ya da bundan bir sonraki Bedwars videosu bir tane daha atarım belki. Ondan sonra artık bu Türk sunucularına veda etme zamanı geldi. Teşekkür ediyorum hepinize buraya kadar beni desteklediğiniz için. Bütün YouTuber'lara elimizden gelen desteği yapalım, telif yiyen YouTuber'lara. En azından bir iki abone de olsa, bir iki izlenme de olsa kazandırın. Çünkü şu an pek iyi durumda değiller, mutlu da değiller, keyifli de değiller. O psikolojiyi anlamak biraz zor yaşamadan. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni buralara getirdiğiniz için. Artık ben de kendi yoluma sizlerle beraber isteyen gelir isteyen gelmez devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz ve hepinize hoşça kalın. Ya bu arada bunu da söylemeden edemeyeceğim. Yaklaşık bir iki hafta video gelmeyebilir. Çünkü artık cidden birazcık kafamı dinlemem gerekiyor. Biliyorsunuz ki hafta sonu bir üniversite sınavı var. Ben de ona gireceğim. Birazcık psikolojimi yerine getirmem gerekiyor. Neyse. Hadi hoşça kalın ve bay bay.